2-3 Mart tarihlerinde Karabük Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Sosyal Fest'e katıldınız Safranbolu İlçe Tarım Müdürlüğü olarak. Şimdi orada bir atölye oluşturdunuz. Orada yaşadıklarınızı, yapılan etkinlikleri ve Sosyal Fest'teki çalışmalarınızı bizlere değerlendirir misiniz?
Değerlendireyim. Öncelikle hoş geldiniz. 2-3 Mart'ta Karabük Üniversitesi tarafından ulusal ve uluslararası olarak ilk kez gerçekleştirilen Sosyal Fest'te Safran Çiçeği Atölyesi'nde bulunmamız talep edildi. Biz de kabul ettik ilçe müdürlüğü olarak. Safran Çiçeği Atölyesi adı altında biz ilçe müdürlüğü personeli olarak orada Safranbolu safranını tanıtmaya yönelik, safranın yetiştiriciliğinden kullanım alanlarına, Safranbolu'muz için olan öneminden ülke ekonomisine katkısına kadar oradaki katılımcı gençlere ve gelen diğer ziyaretçilere bilgi verdik. Safran çayı hazırladık, onu ikram ettik. Çok güzel bir ortam vardı. Safranbolu safranını gerektiği önemi ve yetiştiricilik noktasında üretimi artırmaya yönelik tabii bu faaliyetlerde bulunmamız bizler için de çok önemli. Ben üniversitede bu işte görev alan ekibe ve Sayın Rektör hocamıza da çok teşekkür ediyorum bize bu imkanı sunduğu için. Güzel bir çalışma oldu.
Çok farklı etkinlikler vardı. Yarışmalar, işte atölyeler, keza Safranbolu safranının da tanıtılması yönünde ben diyorum ki çok verimli bir program gerçekleşti.
Evet. Güzel oldu. Biz oraya örnek materyalle gittik. Safran soğanımızı götürdük yanımızda. Çünkü çiçek dönemi olmadığı için sunudan bir noktaya kadar gösterebiliyoruz. Oradaki eksiği de Zafer Çamlıca Paşa'mız da bizim atölye etkinliğimizde bize eşlik etti. Onun da bir resim sergisi vardı. O da safran çiçeği çalışmalarını orada sergiledi. O da çok güzel dönüşler aldı. Ben ona da teşekkür ediyorum. Birbirini tamamlayan iki oluşumu orada birleştirdik. Safranbolu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani Safranbolu safranı üzerine biz anlatımımızı gerçekleştirdik. Güzeldi. Umarım devamı olur ya da farklı çalışmalarda biz bunu tekrar farklı platformlarda da yer verebiliriz. Çünkü biliyorsunuz bu sene Avrupa Birliği'nde de tescil aldı. Coğrafi işaretli olan Safranbolu safranımız Avrupa Birliği'nde de tescillendi. Bu da çok önemli bir gelişme.
Yeri ayrı çünkü bizim üretim alanımız Safranbolu, Karabük koşullarında küçük alanlarda tarım arazilerimiz mevcut. Bunu da en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. İlimizde, ilçemize ismini veren bir bitki üzerine özellikle durmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Siz de sağ olun, basın olarak, Safranbolu Birlik olarak bu faaliyetleri sürekli dile getiriyorsunuz, gündeminize alıyorsunuz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz müdürüm. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.